Merhabalar değerli arkadaşım, hoş geldin, sefalar getirdin. Neredeyiz? Evet, fonksiyon grafiklerinin standart sorularını çözmeye başlayacağız. İki tane happy topu, iki tane sorumuz bizi bekler. Fazla özletmeyelim değil mi? Bizi çok özlemiş. O zaman bir an önce heyecanlı ve capcanlı dersin yenisi daha başlıyor. Gelsin birinci sorumuz. Şimdi değerli arkadaşım, normal grafik çizimlerinden farklı olarak bizim burada ekstremum noktalarını, yani yerel maksimum, yerel minimum noktalarını türev alarak bir. İkincisi zaten polinom fonksiyonlarının tanım kümesi reel sayılarda, onu belirtmeme gerek yok ama grafik nerede başlar nerede biter onu da anlatmıştım sen hatırlarsan. Önce orayla başlayalım. Şimdi değerli arkadaşım, birinci olarak yapmam gereken şey nedir diye düşünecek olursam fonksiyon grafiği nerede başlayıp nerede bitiyor? Şimdi en büyük derece terimin katsayısı 4 değil mi? Ben artı verirsem x üzeri 4'e artı verirsem sonuç artı çıkacaktır. O zaman eksi verirsem de eksiyi de yutar, yine artı olacaktır. Artı artı birinci bölgede başlar. Evet. Eksi artı da ikinci bölgede biter. Şimdi bunu yazdık bir kenara. Gelelim ikincisine. İkincisi nedir? Eksenleri kestiği noktalar diğerlerinde olduğu gibi. Nasıl buluyoruz? Fx eşittir. Tabii x üzeri 2 parantezini alalım. İçeride ne kaldı? X kare eksi 4 kaldı. Buradan x eşittir 0 çift katlı kök var. Çift katlı ve x eşittir artı eksi 2 yapacaktır. Tamam. O zaman sıfırda çift katlı kökümüz var. X artı eksi 2'den de grafiğimiz geçecek. Tabii ne zaman? Y eşittir 0 olduğunda. Gelelim x eşittir 0 olduğunda için y'miz kaç çıkacaktır sevgili arkadaşım? 0. Yani grafik orijinden geçecek. Grafik orijinden geçer. Evet. Şimdi o zaman bir de fonksiyonumuzun gelmişken bir de türevini alalım. Üçüncüsü, yani fonksiyon nerede artıyor, nereden azalıyor onu bulmak için. F'in türevinde x eşittir 4x küp eksi, hatta neyse burada yapalım, önemli değil. Yeri daha iyi kullanmak için aşağı köşe yapayım diyordum. Gerek yok. 8x. 4x parantezini alalım. X kare eksi 2. Değil mi? Şimdi buradan x eşittir 0 ve x eşittir artı eksi kök 2 yapar. Tamam. O zaman hemen tablomuzu oluşturalım. Eksi kök 2, 0, artı kök 2. Grafik nerede artacak, nerede azalacak bunlara bakacağız değil mi değerli arkadaşım? Şimdi devam edelim. En büyük derece terimimizin katsayısı nedir? Artı idi, değil mi? Artı. O zaman artı ile başlıyoruz. Köke geldik. Eksi, artı, eksi. Azalıyor, artıyor. Azalıyor, artıyor. Yani burada yerel maksimum, pardon yerel minimum, yerel maksimum, burada da yerel minimum.
Şimdi kabaca grafiğimizi el birliğiyle çizelim argümanlarımız. Tabii bunların görüntülerini de denklemde götürüp yerine yazıp bulabiliriz de. Şöyle düşünüyoruz. Fonksiyon tabii ki sıfıra sıfırdan geçecek. Önce fonksiyonun köklerini bir inceleyelim. Artı eksi 2. Sıfırda çift katlı kök var. Eksi 2. Artı 2. Şimdi şöyle bakalım. Ne demiştik? Grafik birinci bölgede başlayacak. İkinci bölgede bitecek. O zaman sanırım şöyle bir de y'si de sıfırdan geçiyor değil mi? Dolayısıyla şöyle bir gelecek, yani eksi kök 2 ve kök 2'de de ne oluşturuyordu? Yerel minimum ve maksimum değerler oluşturuyordu. İstersen ben şu bir 2'yi biraz daha açayım. 2 ile eksi 2 biraz daha ilerlerde yazalım. Grafiği daha rahat çözmek için. 2. Hatta ve hatta nerede dönecek? Eksi kök 2'de dönecek. Nerede dönecek? Artı kök 2'de dönecek. Aşağıdan buradan geliyor grafik. Buradan dönüyor. Tabii şuradan şöyle geliyor. Buradan dönüyor. Buradan çift katlı kök oluşturuyor. Buradan geri dönüyor. Kabaca böyle gidiyor. Yani ben çok mükemmel bir grafik çizemesem de herhalde grafiği kabaca anlatmaya çalıştık değil mi? Buralarda da nedir? Ekstrem noktaları. Yani burada bir yerel maksimum oluşturmuştu demiştik zaten. Buralarda yerel minimum değerleri oluşturmuştu. Değil mi? Grafiğimizi kabaca bu şekilde çizebiliriz sevgili arkadaşım. Gelelim o zaman hani neymiş bir tekrar ediyoruz. Tanım kümesini biliyoruz zaten. Polinom fonksiyonların grafiklerinin tanım kümesi reel sayılardır. İkinci olarak bu fonksiyonun aslında hangi bölgede başlayıp hangi bölgede bittiğini bulduk. Değerler vererek. Sonrasında da fonksiyon eksenleri kestiği noktaları bulduk. En son olarak da fonksiyonun türevinin köklerini bularak nerelerde yerel maksimum, nerelerde yerel minimum değerlerini bulduğunu göstermiş olduk. Devam edelim. Geldik ikinci sorumuza. İkinci ve bu bölümün son sorusu çünkü iki sorudan ibaretti. Ne demiş burada? Fonksiyon vermiş. Bir fx fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi eksi 2'de çift katlı kök oluşturmuş. Doğru mu? Yani y eşittir a çarpı x artı 2'nin parantez karesi çarpı bir de 1'den geçmiş x eksi 1. Değil mi? Köklerimiz 1 ve eksi 2. Eksi 2 de çift katlı kök oluşturuyor. Biz de bunu çizdik. Ve geçtiği nokta hangi nokta? 0'a 2 noktası. Hay hay. Bunları götürüp yerine yazarak 2 eşittir a çarpı 0 yazarsak 2'nin karesi 4. 0 yazarsak eksi 1. Buradan a eşittir eksi 1 bölü 2 gelecektir ki parabolümüzün, yani parabol demişim, fonksiyonumuzun grafiği eksi 1 bölü 2 çarpı x artı 2'nin karesi çarpı x eksi 1 olarak bulunacaktır. Buradan da şıklara şöyle bir baktığımız zaman eksi 1 bölü 2, x eksi 1 ve x artı 2'nin parantez karesi nedir? Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir sevgili arkadaşım. Evet, bu bölümün sonuna geldik. Hemen ÖSYM tarzı sorulara geçelim. Ne dersin? ÖSYM tarzı sorularda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.